Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda marketten aldığımız kokteyl domatesleri kolay yoldan nasıl çimlendirebiliriz? Çimlendirirken toprak karışımı ne olmalı ve nelere dikkat etmeliyiz onu izleyeceğiz. Çimlendirme işlemini beş litrelik bir pet şişe içerisinde gerçekleştireceğiz. Şişenin ortasından keseceğimiz yeri işaretliyoruz. Tamamını kesmeyeceğiz. Şubat ayının sonlarında olduğumuz için çimlendirme sırasında sera görevi görecek olan bu pet şişe çimlendirmeyi hızlandıracaktır. Bu şekilde üstünü kapatarak toprak nemini ve ısısını koruyacaktır. Pet şişenin altına drenaj deliklerini açmayı unutmayın. Çimlendirmek için nasıl bir toprak hazırlıyorum? Karıştırmak için kullanacağınız bir kaba toprak dökün. Ben burada kapalı poşetlerde satılan çiçek toprağı kullanıyorum. Siz bahçenizden de toprak alıp kullanabilirsiniz. Üzerine perlit ekleyin. Perlit bitkinin ihtiyaç duyduğu besin maddelerini ve nemi depolar. Fazla suyun uzaklaştırılmasını sağlar. Böylece hastalıksız bitki kökleri oluşur. Bu karışımın üzerine önceden kurutulmuş muz kabuklarını parçalayarak ekliyoruz. Potasyum ihtiyacını muzdan karşılayacak. Muz kabuklarını fırında pişirerek kurutmak fayda sağlamayacaktır. Bu yüzden kendi kendine kurumalarını sağlayın. Mesela peteklerin üstüne koyup yavaş yavaş kurumasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce karıştırın. Domates çimlendirmek için toprağımız hazır. Az önce hazırlamış olduğumuz saksımızın üçte birini toprak ile dolduruyoruz.
Gelelim çimlendireceğimiz domateslerimizin hazırlanmasına. Çekirdekli olmayan uç kısmını kesip ayırın. Bize lazım olan çekirdekli dilimler. Bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum. Kullanacağımız domatesin hormon içerip içermediğinden emin olmak istiyorsanız domatesin iç yapısının görselinden bunu anlayabilirsiniz. Bununla ilgili daha detaylı videoyu yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Şimdi yapmamız gereken domatesleri toprağın üzerine yatırmaktır. Çimlendirme süresince ortam sıcaklığının yirmi yirmi iki derece olmasına dikkat edin. Bunun için domatesleri koyduğunuz saksıyı evinizin sıcak bir yerinde muhafaza etmeyi unutmayın. Domateslerin üzerini yaklaşık bir santim kalınlıkta olacak şekilde toprakla örtüyoruz. Çimlendirme için hazırladığımız soğan suyunu ilk su yani can suyu olarak toprak iyice ıslanacak şekilde fısfıs ile uygulayacağız. Çimlendirme için kullandığımız bu soğan suyunun yapılış videosuna yukarıdaki linkten ulaşabilirsiniz. Çimlenme gerçekleşene kadar sürekli toprağını kontrol ederek nemli kalmasını sağlayın. Çimlenme gerçekleşmeye başladığı zaman saksınızı mümkünse güneş alan bir yere koyun.
Eğer ışığın az olduğu bir yerde durursa fideler güneşe ulaşmak için boylarını uzatacak ve güçsüz olacaklardır. Artık küçük seramız hazır. Sıcak bir yere koyup çimlenmesini bekleyebiliriz. Burada da gördüğünüz gibi toprak neminin bir kısmını pet şişenin içerisinde muhafaza ediyor. Bu sayede çok sık sulamanız da gerekmiyor. Ve bir hafta sonra domates fideleri iyice kendini göstermeye başladı. İlerleyen zamandaki videolarımda bu fidelerden alınan domatesleri de sizlere göstereceğim. Bir videonun da sonuna geldik. Eğer bu videomu da beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma destek olmak için lütfen abone olup zili aktif etmeyi unutmayın.